Selamlar herkese. Bugün sabahtan dershaneye gitmiştim. Dershanede kampımız var böyle. Herkes gidip kendisi çalışıyor. Ben de oraya gitmiştim. E, sonra erken geldim aslında bugün ama bilmiyorum yani çalışmadım hiç. O yüzden e, şimdi çalışmaya başlayacağım. Saat dokuza geliyor. E, dershanede ne yaptım? Bugün dershanede paragraf problem çözdüm. E, bir de çember çalıştım. Biraz fizik bakacaktım aslında ama fizik e, P D F'lerini yanıma almayı unutmuşum. O yüzden bakamadım. Şimdi başlıyorum. E, onları çalışacağım. Ondan sonra görüşürüz.
Pardon, köşeler tanımıyla başlayalım. Evet, köşeleri çember üzerinde bulunan çembere işte kirişlerden oluşan dörtgenleri
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right.
Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and laughter feels so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel alive.
Selamlar. Bugün günlerden pazar, on üç Haziran'dayız. Buradan paragraf denemesi çözeceğim. Zaten bitiyor. Son iki denemesi kalmış. Onları çözeceğim. Ee, yeni paragraf kitapları da sipariş ettim. Onlar gelince onları da göstereyim. Ee, şu şekilde bir program yapmıştık geçen hafta e, rehberlik hocamla. Bunu da bakabilirsiniz istiyorsanız. Hmm, biraz dediğim gibi paragraf çözeceğim. Sonra e, problem çözeceğim. Ondan sonra diğer derslere geçeriz. Yani asıl çalışmam gereken derslere geçeriz. Ee, bu kadar. Şimdilik görüşürüz.
It goes straight to my brain. I don't wanna lie, 'cause you make me insane. Turn All the lights, got a whole lot going for you. How do I explain if you don't wanna try? She loves me when I look my best, but girl, you need to let me rest. I'm sorry if I made a mess. I'm sorry if I'm still obsessed with you. I'm sorry if I'm still obsessed with you. I know, I know, I know you'll be okay if I go, if I go, if I leave you here today. She loves me when I look my best, but girl, you need to let me rest. I'm sorry if I made a mess. I'm sorry if I'm still obsessed with you. I'm sorry if I'm still obsessed with you. There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great, and I know I can't escape.
Cisimlere uyguladığım kuvvet doğrultusunda ele alacağız.
I can't keep calling you my dear. Oh, 'cause I'm feeling so great, so great. Never got the time of day.
Videonun şimdi editini bitirdim. Ve baktım ki zaten video on dakika geçmemiş, biraz kısa olmuş. O yüzden böyle bir kısım eklemek istedim. Bana çok soruluyordu problemleri nasıl hallettiğimi. Çok halletmiş sayılmam aslında ama şu anda hani güzel gidiyor. Problem sorularını çözebiliyorum gibi bir şey. İlk başta Çap'ın problemler fasikülünü çözmüştüm ama e, hiç konu anlatım videosu izlememiştim. Ya öyle bir bilmiyorum. onuncu sınıfta öyle bir şey gelmiş, gaz gelmişti. Öyle o kitabı almıştım ilk başta. O kitabı ama hiç düzgün çözmemiştim. E, karantinaya girdiğimizde almıştım. O zaman çözmeye başlamıştım. Böyle arada bir test falan çözüyordum. on birinci sınıf olunca düzenli bir şekilde çözmeye başladım. Günde bir test çözüyordum. Tabii ki de çözmediğim günler de oluyordu ama e, her gün çözmeye çalışıyordum. O şekilde o kitabı bitirdim şimdi. Kitapta da ben çok ilk başta çok fazla yapamadığım soru çıkıyordu. O soruların hepsinin çözümlerini izliyordum. YouTube'da çözümleri var zaten. İnternet sitesinde de var diye biliyorum Çap'ın. O şekilde onların çözümlerini izliyordum. Onlarla birlikte hani hocanın bakış açısını anlamıştım. O yüzden oradan daha kolay bir şekilde yapabiliyordum problemleri. Yani nasıl yaklaşmam gerektiğini. Mesela problemde iki tane sayıyla oynayacaksam mesela normalde ben direkt x yazıyordum ya. Mesela o zaman artık yüz x yazıyorum. Çünkü yüz genelde çoğu şey bölünen bir sayı olduğu için. Hangi kitabı alacağımı bilmiyordum. Ama şimdi problemlerin bu şeyini aldım. Bilgisayar malınkini aldım. Şu anlık yeni başladım. Açıkçası bana normal geldi. Yani Çap'a benziyor. İnce bir kitap olduğu için hani şey yapmadım. Çok pişman olmadım. Ama bir tık bir tık benziyor yani Çap'a. yüz yetmiş sayfaymış. E, o yüzden hızlı biter diye düşünüyorum. Temmuz'da yaz kampımız başlayacak dershanede de. T Y T kampı olacak. O zamana kadar bayağı bitirmek istiyorum. Zaten orada da biz problemler işleyeceğiz. Bizim e, kısa sürecek. Böyle tam olarak T Y T bitirme kampı değil de on ikinci sınıf hazırlık kampı gibi düşünebiliriz. Genel olarak T Y T ama A Y T de var bizde. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şu an problemlerde kalmıştık. Yaz kursunda oradan başlayacak. O zamana kadar bundan güzelce ilerlesem güzel olur. Çünkü on birinci sınıftayken dershanedeki sınıfım çok iyi değildi açıkçası. Yani aslında iyi olabilirdi ama işte bir kere kötü yaptım. Sonra diğer deneme sınavlarında da şey değişmedi falan. O şekilde biraz kötü bir sınıfta kalmıştım ama sınıfı seviyordum. T Y T sınavıyla gireceğiz ama matematik ve fen etkileyecekmiş. T Y T falan bilmiyorum. Ee, biraz kimya biliyorum. O da on birinci sınıf biraz T Y T ile bağlantılı olduğu için oradan biliyorum o kadar. Matematikte de işte önemli zaten problemler bayağı var. Bitiremem büyük ihtimalle de bir ay var ne de olsa T Y T kursuma. Bitiremesem de böyle yarısından çoğunu çözmek istiyorum. Günde bir test çözüyorum bu arada. Yani yaklaşık bilmiyorum on beş soru falan oluyor. Bazen on iki soru, bazen yirmi soru çözüyorum. Artık bir test yapıp böyle yirmi, yirmi küsür çözmek istiyorum günlük olarak. Çünkü hem hızlı biter e, problemlerim hem de dediğim gibi bir tık bana e, kolay gelmedi aslında ama yani yapabiliyorum diyeyim. Ben bir tık daha zorlanmak <laughs> istiyordum diyeyim. O yüzden acile geçeceğim bundan sonra da öyle düşündüm.
Ondan sonra da artık apotemiye geçerim diye bir planım var. Yapamadığım soruların hepsinin çözümünü kesinlikle izliyorum. Burada izlemediğim birkaç tane var. O da dershanedeyken yapamamıştım. Onlara dönüp bakamadım. Orada internetim yoktu. Şimdi kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Önceki videolarımı izlemediyseniz onlara da bakabilirsiniz. Bundan bir önceki videomda da çekiliş vardı. Ona katılabilirsiniz. Ben Instagram veya mail yazmanızı istemiştim. Yazmadan katıldım yazanlar oluyor. Veya bir yoruma e, mailini yazıp diğer yorumlara hiçbir şey yazmadan yorum bırakanlar. Şöyle söyleyeyim. Mesela benim adım Feyza ya. Ben işte YouTube ismim diyelim ki Feyza olsaydı. Ben bir çekilişe katılsaydım. Sonra ben kazandım diyelim ki. Başka Feyza ismi birisi ulaşabilir yani. Nereden anlaşılabilir ki o kişinin o olduğu? Öyle yani bırak, bırakırsanız güzel olur. Çünkü kazananlara diğer türlü ulaşamam. Haksızlık olur yani. Hani kazanmayan bir kişi hile yaparak direkt kazanmış olabilir. Öyle yani. Şimdi görüşürüz. Bay bay.